<laughs> Bu arada bir kapımı göstersem size o kadar komik bir kapım var ki artık. Ee, çok çok komik bir kapım var ama size gösterdim Büyük ihtimal komik olmayacak. Beni sinir hastası falan diye düşüneceksiniz yani. Kapım delik arkadaşlar, ortası yok. <laughs> Kapımın ortası yok. Kapı değil. Kapıyı kapatınca bir farkı olmuyor. Hadi lan göstereyim. Nasıl göstereceğim ki kapıyı? Arkadaşlar, dur lan fotoğrafı var. Fotoğrafı var. Şimdi fotoğrafını nereden alsam? Arkadaşlar kapımın fotoğrafını merak edenler olmuş. Aha böyle artık. <laughs> evet kapım böyle arkadaşlar. Nasıl? İyi mi? Hoşunuza gitti mi? <laughs> çok iyi ya. Oğlum çok iyi bir kapı. Artık böyle annem falan içinde yemek uzatıyor. Yemek. Böyle ee, annem geliyor bugün e, içeri böyle hey step bro I'm stuck falan yapmaya başladım. Diyorum ki ay ne oluyor lan sıkıştım çıkamıyorum diyorum. O sırada kapının öbür ucundan annem geldi. E, Starbucks'tan kahve almıştık böyle yarısını bana bırak demiştim. İçmiş belli bir kısmına getirdi al dedi. Ben de kapının öbür ucundayım aldım kapıdan böyle çıktım. Sonra kahve içmeye devam ettim abi. Çok havalı değil mi ama göstereceğim gösteremem ki yani bunu böyle bir marifet değil bu bu arada da ya ben şeyim böyle Eee kapı görünce kendimi tutamıyorum ya bak hiçbir şey Eee kimseye zarar vermem yani gidip de kimseye dövmem falan ama kapılara bir şeyim var benim kapı çekiyor böyle hani böyle hani şey yaparsın mı? sinirlenirsin yumruğunu çıkarsın mı hani şuraya yaparsın ama bu kapı o kadar dayanıksız ki karton kapı ya bildiğin hani şu tek yapsan kırılıyor. Yani gidip de kapı, bu kopu baltayla böyle shining teki gibi gidip de Johnny şak. falan indirmedim yani hiç bu baltayla falan kırmadım bıçakla kapıya bıçakla şak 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 bir şey de yapmadım kapı böyleydi yani ama çok iyi değil mi gayet güzel bence is Johnny şak ama gerçekten en iyisi Annem bugün yemek yaptı böyle Böyle bir şey getiriyor Hani böyle e, filmlerde olur ya Mahkumlara bir şekilde Gidip de aradan verirler Yemeği kapı kapalı olur ama Kapının arasında bir iletim olur Aha artık kapım böyle Aradan böyle içeceği uzatıyor Şık alıyorsun Yemeğini uzatıyor şık alıyorsun Kapıyı açmana bile gerek yok Bir de böyle yarı zaman ne istiyor yani? Kapı çarpma derdi yok Kapatma derdi yok hafif esiyor falan filan ama gerçekten boktan bir kapıydı osursan kırılıyor yani ee, öyle bir şeyler yapabileceğim bir şey yok tabii ki ama benim kapım neden bu kadar şey ama ya çok güzel oldu bu arada hay hayatımdaki en iyi dekoratifim olabilir bu <laughs>